İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Shakespeare'e selamla başlayalım. Hamlet ne diyordu o uzun tiradında? Var olmak mı, yok olmak mı dedikten sonra bir yerlerde. Bilinç böyle korkak ediyor hepimizi. Düşüncenin soluk ışığı bulandırıyor yürekten gelenin doğal rengini ve nice büyük, yiğitçe atılışlar yollarını değiştirip bu yüzden bir iş, bir eylem olma gücünü kaybediyorlar. Ve sonra Ophelia gelmiyor belki, fakat şehrin kırmızı kadife perdesi açılıyor. Arkada ışıltılı bir dünya var. Yürekten süzülenle eylemlerini buluşturma derdi olanlar için o ışıltı bir şey ifade edebilir de etmeyebilir de. Bütün mesele budur belki de diyerek dün akşam gözlerin çevrildiği bir ödül töreniyle başlayalım. Yılın en başarılı erkekleri ve kadınları belli oldu. Sanat, spor ve medya dünyasının en iyilerinin belirlendiği Man of the Year ödülleri düzenlenen törenle sahiplerini buldu.
Müzikten spora, sahnelerden modaya yılın en iyileri belli oldu. Man of the Year ödülleri medya, sanat ve spor dünyasından birçok davetlinin katılımıyla İstanbul'da sahiplerini buldu. Sunuculuğunu Şükran Ovalı ve Erkan Kolçak Köstendil'in üstlendiği gecede onur ödülüne usta müzisyen Mazhar Alanson layık görüldü. Alanson ödülünü Kenan Doğulu'nun elinden aldı.
Bu onur ödülünü almaya mazhar olmaktan onur duydum.
Gecenin en özel ödüllerinden Yılın Kadını ödülü oyuncu Sinem Ünsal'a verilirken, yılın erkek oyuncusu Mert Yazıcıoğlu seçildi.
Kadın olarak bu yaşıma kadar ne kadar çok zor gün atlatmışımı keşfederken ve bir taraftan da kadın olmak ne kadar güzelmiş her şeye rağmen derken e, böyle bir ödülün, yani kişisel tarihimde çok e, benim için önemli olan bir yılda böyle bir ödülün bana gelmesi çok çok ayrıca beni mutlu etti.
Çok teşekkür ederim. Ee, aileme, arkadaşlarıma, şu ana kadar çalıştığım bütün ekiplere çok teşekkür ederim. Onlar olmasa burada olmazdım.
Venedik Film Festivali'nde en iyi erkek dizi oyuncusu ödülü kazanan Aras Aydın, Uluslararası Başarı Ödülü'ne layık görüldü.
Eylül ayında babasını kaybeden ünlü oyuncu sahnede duygusal anlar yaşadı.
Aldığım, Venedik'te aldığım ödülde
Ay. Ben de halası gibi duygulanıyorum.
babam e, yoğun bakımdaydı ama ödülü tuttu, üzerinde yazan ismi okudu, oğlu olduğunu okudu. E, maalesef bunu bu sefer göremeyecek ama hissediyordur diye düşünüyorum.
Farklı tarzı ve sevilen şarkılarıyla öne çıkan Edis, yılın müzisyeni seçildi. Ünlü şarkıcıya ödülünü yakın arkadaşı Aleyna Tilki verdi.
Aleyna, seni çok seviyorum. Ee, beraber başladık neredeyse bu mesleğe. Çok iyi bir yoldaşsın sen. Senden ödül almak da, seninle bu yolda yürümek de çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Gecenin zamansızlık ödülü bu yıl ünlü komedyen Okan Bayülgen'e verildi. Bayülgen sahnede yaptığı esprilerle salondakilere eğlenceli anlar yaşattı.
Bu elimdeki ödülün farkını açıklamak istiyorum Mazhar abiye de, Edis'e de. Sizin ödülleriniz bir yıllık. Zamansız değil. Gelecek sene getiriyorsunuz, bir başkasına veriyorlar. Bu ömür boyu bende kalıyor. Çok teşekkür ederim.
Yılın yükselen yıldızı Burak Dakak olurken,
Duygulandım.
Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Victor Osimhen yılın sporcusu seçildi. Göz alıcı başarı ödülüne oyuncu Serkan Çayoğlu, yılın hype ödülüne ise rap sanatçısı Çakal layık görüldü.
Hani açılışta Hamlet'ten bir fikir ödünç aldık ya, yüreğinden geleni eyleme dökmek diye. Elbette kadınlar bu konuda daha mahir. İşte ispatı. Türkiye'nin farklı şehirlerinden kadın kooperatiflerinin el emeği üretimleri İstanbul'da ziyaretçilerle buluşacak. Dar gelirli kadınlara gelir sağlayacak etkinlik on yedi yirmi bir Aralık tarihleri arasında Galataport'ta gerçekleşecek.
Yöresel ürünlerden hediyelik eşyalara. kırk dört ilden yüz bir kadın kooperatifinin üretimleri İstanbul'da ziyaretçilerle buluşacak. Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'nın desteğiyle düzenlenen Nahıl Yılbaşı Alışveriş Şenliği'nde deprem bölgesi başta olmak üzere Türkiye'nin farklı şehirlerinden kadınların el emeği üretimleri satışa sunulacak.
Bu yıl ikincisi düzenlenecek etkinlikte tekstil ürünlerinden aksesuarlara, takılardan hediyelik eşyalara pek çok ürün şenlik için özel olarak kurulan standlarda ziyaretçilere sunulacak. Etkinlikler sayesinde dar gelirli kadınlar satışlardan doğrudan gelir elde edecek. Galataport'un ev sahipliği yapacağı Nahıl Yılbaşı Alışveriş Şenliği on yedi yirmi bir Aralık tarihleri arasında düzenlenecek.
Britpop efsanesi Suede'den metal müziğin en büyük gruplarından Megadeth'e birçok dünya yıldızı ve grubu iki bin yirmi altıda yine İstanbul'da olacak. İşte son açıklanan konserlerle şehri İstanbul'daki dünya sahneleri.
Britpop'un altın çağını başlatan, bir neslin estetik, müzikal ve duygusal kodlarını şekillendiren Suede, yıllar sonra İstanbul'a geri dönüyor. Grup, yeni albümü Antidepressants'la modern alternatif rock sahnesine yeniden yön verirken, bu albüm vesilesiyle çıkacağı turne kapsamında on yedi Temmuz akşamı Zorlu P S M'de hayranlarıyla buluşacak. Grup konserde yeni şarkılarıyla birlikte Trash, Animal Nitrate, Beautiful Ones ve So Young gibi klasikleşmiş parçalarını da yorumlayacak. Metal müziğin efsane grubu Megadeth, final turnesi kapsamında İstanbul'a geliyor. Dave Mustaine önderliğinde bin dokuz yüz seksen üçten bu yana metal müziğin gidişatını belirleyen grup, elli milyonluk albüm satışı, Grammy ödülü, kült statüsüne ulaşmış besteleri ve nesiller arası etkisiyle tarihin önemli aktörlerinden biri. Megadeth, yirmi üç Haziran iki bin yirmi altıda İstanbul Küçük Çiftlik Park'ta sahne alacak. Progresif rock tarihine yön veren eski King Crimson üyeleri Adrian Belew ve Tony Levin, gitar virtüözü Steve Vai ve Tool'un efsanevi davulcusu Danny Carey ile güçlerini birleştirerek ilk kez aynı sahnede buluşuyor. Bu dört usta müzisyenin bir araya gelmesiyle doğan Beat, on bir Temmuz iki bin yirmi altıda Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda müzikseverlerle buluşacak.
Rock müziğin efsanevi şairi, müzisyeni ve aktivisti Patti Smith, uzun yıllar sonra yeniden İstanbul'da sahne almaya hazırlanıyor. Smith, yıllardır birlikte çalıştığı usta müzisyenlerden oluşan Patti Smith Quartet'le on yedi Mayıs iki bin yirmi altıda Bonus Park Orman'da konser verecek.
İkinci yeniyle başlayıp toplumsal şiir anlayışıyla devam eden Türk şiirinin en üretken, üretken şairlerinden Refik Durbaş, sürpriz bir müzikal projeyle anılıyor. Sanatçının şiirlerinden bestelenen şarkılar Refik Durbaş'a Saygı albümünde bir araya geldi. Her hafta yeni bir şarkının yayımlandığı projede bakın hangi dizeler kimlere emanet.
Kendine özgü dili ve benzetmeleriyle baştan beri tavrını ve varlığını keskinleştirdi. Çarşıların, işçi kızların, pazar yerlerinin, çay evlerinin dünyasını yansıtan şair olarak tanındı. Türk Edebiyatı'nın en üretken şairlerinden Refik Durbaş'ın şiirleri yıllar sonra müzikal bir projeye dönüştü.
O yüreğinde uzun hüzünler besledi.
Seni de beni de ben sana yazdım.
Durbaş'ın şiirlerinden farklı sanatçılar tarafından bestelenen şarkılar Refik Durbaş'a Saygı albümünde bir araya geldi.
Sanki zehirlerini soydun sevdanın ve zamanın.
Prodüktörlüğünü Süheyl Atay ve Orkun Tunç'un yaptığı albümden ilk paylaşılan şarkı, Şirin sosyal yorumuyla Pusula oldu.
Rüzgarlar yazsın, rüzgarlar yazsın, yazsın.
Şiirde Teoman'ın Paramparça şarkısında söylediği "Babamın öldüğü yaştayım" sözü dikkat çekti.
Babamın öldüğü yaştayım artık. Gurbeti sıla, sılası hicran.
Durbaş'ın ikinci yeniyle başlayıp toplumsal şiir anlayışıyla devam ederek Türk Edebiyatı'na miras bıraktığı şiirlerinden oluşan bu tribute albümde Ferman Akgül, O Gitti şarkısını yorumladı.
O yüreğinde uzun hüzünler besledi. Ben sıkıntıyı adlandıran geceleri müjdeledim.
Durbaş'ın bu kitabın özeti şiirini besteleyen Feridun Düzağaç, albümün en duygusal yorumlarından birine imza attı.
Sevdanın defterine yazdım. Daha ne olsun, seni de beni Seni de beni de ben sana yazdım.
Albümde Gripin grubundan Birol Namoğlu Kar Altında Bir Sabah'la yer aldı.
Bulutlar ve yaralı kuşlardan senin mezarlıklara, kar altında bir sabah, gül ve rüzgardır yağan şimdi.
Türkiye'nin önemli punk rock gruplarından Raşit ise Vur yorumuyla albüme dahil oldu.
Vur alnından kaderini çalanı vur, vur. Vur alnından kaderini çalanı vur.
Albümde Doğa, Türkçem Bitti Yanmışım şarkısıyla,
De ki Türkçem bitti yanmışım.
Sevda Deniz Karali, Ben Beklerim Kendimi yorumuyla yer aldı.
Anlatırım bir gün hüznü, ihaneti ve seni, bir renksiz yağmurun camdan yüzüne.
Albümde sürpriz bir kayıt da yer aldı. Refik Durbaş'ın eşi Bilge Durbaş, Deniz Atay'ın bestesi üzerine şairin Barış Koyun Çocukların Adını şiirini seslendirdi.
Barıştan yanadır bütün çocuklar. Sabah kuşatılmış bir toplama kampında ayrılığın tetiğini okşasa da elleri,
Albümden her hafta yeni bir şarkı yayınlanmaya devam edecek.
sessizliği devşirse de yetim öksüz sesi, barıştan.
Yıl sonuna yaklaşırken iki bin yirmi beşin kültür sanat alanındaki enleri hızla şekilleniyor. Bu kez B B C kültür eleştirmenleri iki bin yirmi beşin en iyi yirmi beş dizisini sıraladı.
B B C Culture eleştirmenleri Karin James ve Hugh Montgomery, iki bin yirmi beşin en iyi yirmi beş dizisini seçti. Ethan Hawke'un başrolünde olduğu The Lowdown listenin zirvesinde. Tulsa'da geçen suç ve kara mizah türündeki dizide Hawke'un karakteri yolsuzlukları ortaya çıkarmaya çalışıyor.
It's not a game.
Alien evreninin televizyona taşındığı Alien Earth ikinci sırada.
What's on that ship?
We can do it.
Bilim kurgu ve korkuyu harmanlayan dizide hem uzay gemisi içindeki yaratıklar hem de süper sentetik insanlar yer alıyor.
Who are we? This is the struggle.
Listenin üçüncüsü bir belgesel. İkonik yönetmen, yapımcı ve yazar Martin Scorsese'nin beş bölümlük film portresi mister Scorsese'de yönetmenin hayat ve kariyer yolculuğu anlatılıyor. Long Story Short, Pluribus, The Chair Company, Blue Lights ve The Girlfriend dizileri ilk ona girmeyi başaran yapımlar arasında.
Let me tell you about my daughter. When she has her sights set on something, you
Kültür dünyamızda öyle gidenlerimiz var ki sanki hiç gitmemiş gibiler. Hayatımıza kattıklarıyla sanki her gün çevremizde olmayı sürdürüyorlar. Yerleri de asla ama asla dolmuyor. Adile Naşit de işte o insanlardan biri. Hayat verdiği rollerle ülkedeki neredeyse her insanın adeta bir yakını haline gelen Adile Naşit'in aramızdan ayrılmasının üzerinden tam otuz sekiz sene geçti. En kuzucuk halimizle onu saygıyla anıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Hafize, çocuklar sana emanet. Fazla gecikmeyin, taşkınlık da yok. Bu turşu işini ben senden daha iyi bilirim.
Hayır, ben senden daha iyi bilirim. Ben!
Yahu sen daha turşu suyunun iyisi nasıl olur onu bilmiyorsun be!
Sirkeyle olur!
Limonla olur.
Ah şimdi, yarın olmaz şimdi. Hemen şimdi, şimdi. Yarın olmaz şimdi, şimdi. Ah!
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.